Filvaki onlardan bir topluluk hani Allah'ın helak edeceklerine, azaplandıracağı topluluğa ne diye öğüt veriyorsun demişti de, Rabbinize karşı bir özür serdedelim de, belki sakınırlar ümidiyle. Açıkça onlar öğüt verenlerin öğütlerini unuttuklarında biz de fiilen onları kötülüklerden sakındıranları kurtardık. Zulmedenler açıkça yoldan çıkmaları sebebiyle yakaladık ve zorlu bir azaba düştüler. Reddedenlere, yapmakta ısrar edip baş kaldıranlara aşağılık maymun olun dedik. Ayrıca Rabbin kıyamet gününe kadar onlara azabın en kötüsünü verecek. Fiilen onlara her türlü zorluğu çıkaran kimseleri göndereceğini bildirdi. Açıktır ki senin Rabbin cezayı vermede, işi sonuçlandırmada çok hızlıdır. Rabbin şüphesiz ki suçları örter, aynı zamanda da bağışlayıcıdır, Rahim'dir. Ayrı ayrı bir takım topluluklar olarak onları yeryüzüne dağıttık. Faydalı iyi işler yapar, bazıları da bunların dışında kalan aşağılıklardır. Amaç şudur ki, iyilikler ve kötülüklerle imtihan ettik ki belki Rabbe dönerler. Resmen onlardan sonra ilahi kitabın varisçisi olarak geldi bir takım kimseler. Alenen hem dünyanın geçici matahını alır, hem de ileride affediliriz diyenler, fakat yine de bir menfaat olsa almaya devam ederler. Halbuki bu kimseler Allah hakkında gerçek dışı bir şey söylemeyeceklerine ilişkin söz vermemiş miydi? Rabıtalı oldukları o kitabın içindekini okuyup incelemediler mi? Takvaya sarılanlar, ahiret yurdu sizin için daha hayırlıdır. Hala aklınızı başınıza almaz mısınız? Fil hakika kitaba sımsıkı sarılıp namazı dosdoğru ve devamlı kılanlar, aşikardır ki sizin hakkınız şüphesiz iyi, doğru iş yapanların ecrini zayi etmeyiz.